Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte size bizim mahallede bir tane, sitede bir tane grubumuz var. Bu grubumuzdaki kişileri size tanıtmak istiyorum. Ama hiç sevmediğim, sürekli dövüştüm. Hatta bugün acayip dövüştük. O böyle tekmeler attım ama tabii ki de ben kazandım. Ben kazandım böyle. Böyle yumruk attığım anda şey dağıtıyordum. Tekmeyi. Tekmeyle yumruğu aynı anda atıyordum. Ve çok şey oluyordu. O böyle beni tutuyordu. O zaman tekmeye böyle atıyordum. Çok ilginç oluyordu. Çok anlamlı oluyordu benim tekvandoda daha iyiyim Volkan'dan. Uf, neyse. İlk kişimiz benim grupta en sevdiğim kişilerden biri Çağla. Arkadaşlar özellikle Çağla'dan başladım. Çünkü bugün grupla buluştuğumuzda Çağla bana dedi ki Zeynep sen kanalında, kanalım olduğumu biliyor bu arada. İzliyor benim kanalımı. Hatta dayımın su şakasını da biliyor. Her videomu biliyor. Alışveriş videosunu da izlemiş. Neyse. İşte Çağla'dan başlayacağız. Çağla dedi ki bana kanalımın olduğunu bilerek Zeynep kanalında bir video çek ve benden söz et. Ama çok detaylı bir şekilde söz et dedi. Ben de özellikle Çağla'dan başlamak istedim. Çağla arkadaşlar benim çok yakından arkadaşım. Kuzen gibi bir şey. Çünkü benim yengemi tanıyor. Benim böyle Ecrin diye bir ablam var. Böyle kuzenim. O kuzenimi tanıyor. Onun ablasını tanıyor. Ben de bunların hepsini tanıyorum. Yani kuzen gibi bir şeyim. Ee, şimdi arkadaşlar Çağla böyle çok kanal isteyen ve minişlere bayılan birisi. Böyle sürekli aşağıya miniş getiriyor ve çok güzel minişleri var. Çok e, tatlı bir arkadaş. Hatta beni çok koruyor. Her zaman koruyor böyle hani <laughs> sinir bozucu bir arkadaştan arkadaş var ya, işte ondan o bana bugün tekme atmıştı. Tam tekme atacaktı bankın üstünde. Ben bankın yanındaydım, önündeydim. O da bana tam tekme atacaktı bankın üstünde ayakta. Ama Çağla beni korudu. Çağla'ya da buradan selamımı yolluyorum eğer izliyorsa. Neyse arkadaşlar, Çağla bizim ön binada. Gelin göstereyim o binayı.
Bizde böyle böyle bir ışık var. Böyle on buradan geçince şey oluyor.
Abi ben bak şimdi eee,
Şu binada oturuyorlar. Bir dakika. Şu. Tamam. Bir dakika.
bak ben sana şunu da demedim. Abi yedi yüz yedi yüz yirmi dememin nedeni de o ifrazı da oraya vereyim.
Çekilir misin?
yedi yüz lira benim elime geçecek diye düşünüyordum.
Hemen çalıştıralım arkadaşlar makineyi.
Ee, inan senin iyi niyetine dair direkt yedi yüz lira gir.
Ben size de göstereyim. Şöyle aldık şeyimizi.
Aynen sizin de orada karınız olsun diye söylüyorum.
Ben niye hala çıktı?
Yani onun haricinde matematiksel olarak benim için aynı şey değil.
Şöyle bulaşık deterjanımızı buraya koyuyoruz ama buradan böyle birazcık bastırmak gerekiyor.
Ee, pazarda ikinci bir şey olduğu için, alternatif olduğu için pazarlığı yapalım.
Zor oluyor. Sonra kapağını... Aa, bir de döndürmeye tabii ki dönüyor mu diye bakmayı unutmuyoruz. Çünkü o dönen şeyden geliyor arkadaşlar. Özür dilerim. Şimdi, şimdi buraya basıyoruz. Buraya basıyoruz.
Şey de yapabilirsin.
Ve buraya basıyoruz.
Hani ya, eli de kullanabilirsin.
Denen.
Hani bilmiyorum o
Neyse arkadaşlar. Bakın koridorda şu tam önden şuradan geçince ışık yanıyor. Ama şu kilerin kapısına yaklaşınca kilerin kapısına yaklaşınca duruyor arkadaşlar. Yani uzun bir süre öyle açık kalamıyor böyle. Bizim de diğer kişiler gibi lambamız yok koridorlar için. Böyle oluyor ama bizim de lambalarımız var böyle. Ama gerçek şu lamba gibi değil. Şu lambalar gibi değil. Hmm. Bu neyse çok güzel geliyor bana ya. Şu pembe falan çok değişik geliyor. Sanki hiç görmemişim gibi geliyor. Neyse arkadaşlar. Neyse Çağla minişleri dediğim gibi minişleri çok seven bir kız. Ee, çok tatlı bir kız. Çok sevimli bir kız. Ve beni de seviyor ayrıca. Neyse arkadaşlar ikinci kişimiz, iki numaralı kişimiz. İkinci kişiye gidiyoruz. İki numaralı kişi. Yeah. Bu arkadaşlar bir de büyük ikiyi gösterirken parmağımızla böyle havalı işareti yapıyor, yapmış oluyoruz. Neyse. İkinci, ikinci numaralı kişimiz arkadaşlar benim grupta en sevdiğim kişilerden yine en sevdiğim kişilerden birisi. Adı İkra. Ve onun da eskiden YouTube kanalı vardı. Ve çok ünlüydü böyle. Ee, Böyle kırk bin abonesi vardı. Ve ben ondan böyle bizim sitede oturuyor. Bizim sitede derken bizim binada oturuyor. Sitenin içinde bizim binada oturuyor. Birinci katta. Yani bizim üç kat altımızda. Çünkü biz dördüncü kattayız. Neyse. Onu sık sık oynuyoruz. Evine gidiyorum ben. O bazen de o benim bizim evime geliyor. Onunla oynuyoruz. Neyse. Onu çok seviyorum çünkü <laughs> arkadaşlar selamlamamız var şöyle. Şöyle, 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 böyle. Neyse arkadaşlar. İkra'dan söz ediyorum. İkra'nın da bir sürü minişi var ve minişleri çok seviyor. Ben de İkra'nın evine gelince sadece Barbie'leri var sanıyordum. İkra'nın evine girene kadar miniş ne bilmiyorum. Ama arkadaşlar e, ileride benim de miniş videolarım olacak. Çünkü babam bana miniş alacak. İnşallah bir zahmet ederse. Neyse. İşte öyle. İkra'dan söz edelim. İkra'nın hem Barbie'si hem minişi var. Ve odası oyuncak dolu. Çok güzel bir üç katlı miniş evi var. E, yüz tane miniş var. Bayağı çok. Bayağı bir minişi var. En sevdiklerimden birisi Jessica dil çıkarıyor böyle. Şurası üç çizgi var. Burası kızarık. Anı kızarık. Çizgilerin üstü kızarık. Kızarık demişken bakın bisikletin pedalına, bisikletin tekerleğini sürtüldü. Şaka şaka. Böyle birazcık kırmızı boya, gaz boya. Sonra birazcık turuncu boya yaptım. Sonrasında böyle böyle bir dakika göstereceğim şimdi. Sonrasında böyle böyle bastırdım. Öyle oldu. Neyse. En sevmediğim kişi en son yapacağım. İşte İkra çok minişleri seven kız. Çok tatlı bir kız yine Çağla gibi. Çağla'ya çok benziyorlar aslında. Ve her zaman alta yine minişlerini getiriyor İkra'da. Çağla'nın dokuz minişi var ama İkra'nın ise bayağı bir miniş var. dokuzdan fazla. İnternetten şu kadarcık da var. Neyse arkadaşlar. üç, üç numaramıza geçiyoruz. üç numara. Barbie. Neyse arkadaşlar bir böyle yaptım sonra böyle yaptım. Hemencik. Neyse. Şimdi bu şeyden bahsedeceğim şimdi. Meryem.
Son iki tane kaldı. <laughs> Videonun bitmesine iki tane kişi kaldı. Şimdi Meryem çok e, Allah'ın kulu gibi, melek gibi çok tatlı bir kız. Ne? Çok iyi kalpli. Hatta namaz kılıyor. Başında böyle örtü var. Öyle bir kız. Çok tatlı. Böyle iki şeyin Meryem'in işi var mı bilmiyorum. O Meryem aşağıya getirmiyor. Var birisi vardır ama böyle namaz kılıyor Meryem. Kur'an okuyor. Çok tatlı, Allah'ın kulu gibi bir şey. Bir kız. Melek gibi bir kız. Yani çok tatlı ve iyi kalpli bir kız. Neyse. Dört numaralı kişimize geçiyoruz. Bye bye. Sıradaki kişi Aybüke. Dört numaralı kişi Aybüke arkadaşlar. Aybüke. Çok tatlı. Yine İkra'nın yaşında, on yaşında ama İkra'dan biraz daha uzun. Ee, on bir yaşına girecek bir kız. Aslında İkra'nın doğum gününe daha çok az kaldı. Bundan sonraki ayın yirmi üçünde. Yani Temmuz'un yirmi üçünde. Neyse. Arkadaşlar işte ee, Aybüke ve İkra'nın şeye çok ee, benzerleri var. Çünkü ikisinde bayağı bir meş var. Ve çok yani aynı yaştalar. Ama Çağla Aybüke'ye abliş diyor. Neyse çünkü çok benzediklerini düşünüyor ama bence de benziyorlar yani. Neyse. Çağla'yla biz ikiz gibiyiz valla. Niye? Çünkü iki tane tişörtüm Çağla'da var. Hem de tıpatıp aynısı. Farklı renklisi ama aynısı değil. Tıpatıp aynısı. Tıpatıp aynısı. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ee, böyle. Şimdi ay bitti. Ee, sevmedim, sinir oldum kişiye geldik. En sonuncu kişiye yani. Adı Volkan. Ama biz ona Walkie Talkie diyoruz. Volkan ama çok sinir olduğum kişi. Çünkü sürekli bana izi diyor. Ezik anlamında. Ve ben buna sinir oluyorum yani. O yüzden gruptan ayrıldım arkadaşlar. Ama Temmuz'un başına kadar. Sırf arkadaşımın en iyi İkram doğum günü var diye. İkram zor diye. Başına kadar Temmuz'un. Ama çıkıyorum <laughs> niyeyse bazen. Ama yani ara sıra yani çıkmayacağım. Arkadaşımla mesajlaşacağım sadece veya arkadaşımın evine gireceğim. Ekranda <laughs> tabii ki. Yani iki tane mesaj kanalım var bizim öyle. Neyse.
İşte arkadaşlar Volkan sürekli kötü söz söylüyor. Sürekli küfür diyor. Sonra işte saçları şuraya kadar. Şuraya. Böyle kakülü var. Ama çok ara sıra çıkıyor. Çünkü annesi izin vermiyor. Neyse arkadaşlar, Volkan sürekli beni itiyor. Hatta bir keresinde beni böyle üstüne iki kere üstüne su dökmüştüm. Kurnaz değiliz değil yani. Neyse bir keresinde kaydırakta böyle su şişem vardı. Şu kadar şu kadar şu kadar bir tane su şişem vardı. Ona kaydıraktan böyle direk vardı üstünde. O direğe böyle yasladım, su akıyordu. Sonra Volkan da benim akıttığım, suya akıttığım kaydıran tam da yanındaydı. Ucu, baş ucundaydı. Önünde değildi, yanındaydı. Şimdi benim kolum şöyle kıvrımlı kısmı, kıvrımlı kısmından böyleydi. Sonra ben de Volkan birden şu kısımdan kafasının üstünü boşalttım suyu. Of, çok kötü oldu. Sonra beni böyle, ama su kalmamıştı. Çok şanssızdı. Sonra böyle ben hemen indim ama arkam ıslandı. Suyun ucunda, yani kaydırağın ucunda su vardı ve sanki altıma yapmışım gibi duruyordu. Ama ben onu satmaya çalıştım işte. Sonra çok komikti aslında. İki kere geldi bu başım, benim başıma. Ama üstümde şimdi ben gitmedim. Sakladım sadece. Neyse arkadaşlar. Ee, işte sonra da işte Volkan beni dikenlere attı. İşte bu yüzden sinirleniyorum. Volkan kışkırtmayı ağır alıyor arkadaşlar. Volkan kışkırtmayı ağır basıyor. Volkan kışkırtmayı basıyor yani. Ağır basıyor. Yani belki hani içimizde kalbimiz burada ya. Burama gelebilirdi, dengemi kaybedecek. Mesela dengemi kaybedip burama gelebilirdi dikenler. Burama gelebilirdi, boynuma gelebilirdi. Gözümün içine gelebilirdi, boğazıma gelebilirdi. Ağzımın içine gelebilirdi, burun deliğime gelebilirdi. Kafama gelebilirdi, alnıma gelebilirdi. Karnımın içine gelebilirdi. Ha, saplanabilirdi. Bir yer, herhangi hassas bir bölgeme saplanabilirdi. Yani Volkan kışkırtmayı ağır basıyor. Su bittiği için dikenleri etti. Ama ben yirmi seviyelik kurnazlıkta bir, şeytanlıkta bir şaka yaptım. Volkan iki yüz seviyede. Yani dediğim gibi burama gelebilirdi. Ölebilirdim. Hassas yerlerime gelebilirdi. Dengemi kaybedip de hassas bölgelerime gelebilirdi diken. Bunu hiç düşünmüş olabilir mi? Sonra bunu hiç düşünmüş olabilir mi?
Bence düşmedi arkadaşlar. Neyse. Bugünlük videomuz bu kadardı. Ve oyun oynamayacağız bugün. Neyse. Bay bay. Sizleri seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Goodbye.